Merhaba arkadaşlar, TDE Burak Akademi kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Türk Edebiyatı'nın köşe taşlarından biri olan Araba Sevdası romanını derinlemesine inceleyeceğiz. Recaizade Mahmut Ekrem tarafından kaleme alınan bu eser 19. yüzyıl Osmanlı toplumunda bireysel tutku ve toplumsal normların nasıl çalıştığını etkileyici bir şekilde ne yapıyor arkadaşlar? Gözler önüne seriyor. Bakalım romanımız ne anlatıyormuş? Recaizade Mahmut Ekrem'in arkadaşlar Araba Sevdası adlı romanına bakalım hemen. Recaizade Mahmut Ekrem'in 1889 yılında yazdığı ve 10 yıl sonra yayınlanan Araba Sevdası isimli romanı ilk realist roman denemesi olarak kabul edilir ki bazı kaynaklar ilk realist roman denemesidir. Çoğu kaynakta arkadaşlar şunun üstünü karalayalım. İlk realist roman olarak kabul edilir arkadaşlar. İlk realist roman olarak kabul edildiğini söyleyebiliriz. Roman Osmanlı toplumunun dönemindeki gösteriş merakını ve yanlış batılaşmayı ele alırken aynı zamanda Bihruz Bey'in Periveş Hanım'la olan aşkını anlatıyor. Bihruz Bey şımarık ve sorumsuz bir genç olarak tasvir edilirken Periveş ise güzel, sarışın ve neşeli bir kadındır. Roman dönemin toplumsal yapısında önemli bir şekilde yansıtıyor. Yani roman dönemin toplumsal yapısını yansıtıyor derken burada neden bahsediyor? Zihniyetten bahsediyor arkadaşlar. Dönemin zihniyetini ne yapmış arkadaşlar? Recaizade Mahmut Ekrem eserinde yansıtmış diyebiliriz. Recaizade Mahmut Ekrem'in Araba Sevdası adlı romanı bir gösteri aşk hikayesi ekseninde dönemin üst sınıfının hayatını eleştiren önemli bir eser olarak karşımıza çıkıyor. Romanda baş karakter Bihruz Bey'in Periveş Hanım'a duyduğu sıradan bir aşk hikayesini anlatıyor gibi görünse de daha çok dönemin gerçeklerini yansıtmaktadır. Zira Batı etkisinin kendisini iyiden iyiye hissettirdiği 2. Abdülhamit dönemi toplumsal ve sosyal özellikleri ile ele alınmakta ve eleştirilmektedir eserde. Araba Sevdası yanlış batılılaşma ve alafrangalık temalarını işlerken kültürel çatışma ve hayal hakikat çatışmalarında ne yapıyor? Temel çatışmalar olarak bizim karşımıza çıkarttığını söyleyebiliriz arkadaşlar. Bihruz Bey'in şahsında bütün bir Osmanlı toplumu, özellikle İstanbul'un Beyoğlu ve Çamlıca semtlerinde sürdürülen yaşama tarzı eleştirilir arkadaşlar. Yani Bihruz Bey karakteri üzerinden ne yapılıyormuş? Özellikle Osmanlı toplumunun ve özellikle de İstanbul'un Beyoğlu ve Çamlıca dolaylarındaki semtlerinde sürdürülen yaşam tarzı Bihruz Bey üzerinden eleştiriliyormuş arkadaşlar. Roman ironi türünü kullanarak modernleşme süreci ve medeniyet krizini anlatırken gerçeklerden kaçan bir karakterin gözler önünde nasıl eriyip gittiğini de konu ediniyormuş arkadaşlar. Yani bir modernleşme sürecini biz bu romanın içerisinde ele alabiliyoruz ve o klasik dönem ile modernleşme süreci, yani geleneksel dönem ile modernleşme süreci arasında bir çatışma yaşadığını söyleyebiliriz roman için diyebiliriz arkadaşlar. Bakalım karakterlerine. Öncelikle Bihruz Bey'e bakalım. <clears throat> Romanın baş kişisi olarak, baş karakteri olarak karşımıza çıkmakta. İstanbul'da yaşayan, kısa boylu, şık giyimli bir gençtir arkadaşlar.
Kişilik ve sahip olduğu değerler bakımından oldukça zayıf bir karakterdir. Yani kişilik ve sahip olduğu değerler bakımından oldukça soluk bir karaktermiş arkadaşlar. Zayıf bir karaktermiş. Kibirli ve sorumsuzdur. Batılı yaşam tarzına yani alafrangalığa özenen bir züppedir arkadaşlar. Züppe tabiri alafranga yaşam tarzını benimseyen kişiler için kullanılıyor. Yine burada batılı yaşam tarzına özenen bir kişi, bir karakter olarak karşımıza çıkmakta. Etrafındakilerle sürekli olarak Fransızca konuşması bu özentinin sonucudur. Ölçüsüz bir miras yedi olan Bihruz Bey oldukça da savurgandır arkadaşlar. Yani bir miras düşüyor Bihruz Bey'e ve düşen mirası savurgan bir şekilde o alafranga yaşam tarzına özenmesinden mütevellit savurgan bir şekilde ne yapıyor arkadaşlar? Harcadığını, savurduğunu görüyoruz. Gerçeklerden kaçan birisidir. Bütün hayat anlayışı başkalarına gösteriş yapmaktır arkadaşlar. Gösteriş meraklısı olduğunu da buradan görüyoruz. Peki Periveş Hanım bir diğer karakterimiz Bihruz Bey'in aşık olduğu sarışın bir genç kızdır arkadaşlar. Keşfi Bey'in yalan söylemesi sonucu Bihruz Bey <clears throat> Periveş'i öldüğünü düşünür arkadaşlar diyebiliriz. Ancak Periveş aslında yoksul bir kadındır ve ailesiyle yaşamaktadır. Bihruz'un platonik aşkı etrafında olaylar gelişir. Demek ki platonik bir şekilde aşk duyuyormuş bir Periveş Hanım'a Bihruz Bey. Roman yanlış batılılaşma, alafrangalık, toplumsal eleştiriler üzerinden Bihruz Bey ve Periveş Hanım'ın hikayesini anlatır. Bu karakterler dönemin gerçeklerini yansıtarak okuyucuya derin bir bakış sunar diye bir not düştük arkadaşlar buraya. Özellikle yanlış batılılaşmayı anlatıyor. Yani Bihruz Bey üzerinden batılılaşmaya yanlış şekilde özenildiğini anlatılıyor. Bu alafrangalık olarak da tabir edebiliriz. Ve toplumsal eleştiriler üzerinden de yine bu iki karakter üzerinden hikaye ne yapılıyor? Anlatılıyor. Roman daha doğrusu. Yani konu anlatılıyor. Araba Sevdası Recaizade Mahmut Ekrem'in yazdığı ilk realist romanlardan biridir. İşte romanın temaları arkadaşlar. Yanlış batılılaşma ve alafrangalık temasını nasıl işlemiş bakalım. Roman Batı etkisinin Osmanlı toplumunda nasıl yanlış bir şekilde yansıdığını ele alıyor. Bihruz Bey batılı yaşam tarzına özenen bir züppedir ve özellikle bu temayı romanda en çok işlenen tema olarak karşımıza çıktığını görebiliriz. Kültürel çatışma ve hayal hakikat çatışmasını ne yapıyor bizim karşımıza bu roman sunuyor. Bihruz Bey'in aşkı gerçeklerden uzak bir hayal dünyasında yaşar. Bu çatışma dönemin toplumsal ve kültürel gerçekleriyle de ne yapıyor? Çelişiyor diyebiliriz. Roman sıradan bir aşk hikayesinin ötesinde dönemin toplumsal eleştirilerini ve yanlış batılılaşmayı işleyerek okuyucuya derin bir bakış açısı sunuyor diyebiliriz arkadaşlar. Sonuç olarak da Araba Sevdası romanının sonu Bihruz Bey'in Periveş'in yanından uzaklaşmasıyla sonlanır. Bir Ramazan akşamı çarşıda dolaşırken Periveş'e rastlar ancak onu ölen kadının kız kardeşi zanneder. Sonunda karşılaştığı kadının Periveş olduğunu anlar ve ayrıca kadının zannettiği gibi yüksek bir aileden gelmediğini fark ederek roman sona erer arkadaşlar. Evet arkadaşlar, romanda özellikle yanlış batılılaşmayı, alafrangalığı ve modernleşme ile geleneksel Türk toplumu arasındaki o çatışmayı net bir şekilde görebiliyoruz. Özellikle Periveş Hanım ve Bihruz Bey aşkı üzerinden bu yanlış batılılaşmayı hikaye örgüsü olarak yapmışlar. Yazarımız kullanmış diyebiliriz arkadaşlar.
Evet, videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer bu tür edebi analizlerin devamını görmek isterseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşlerinizi ve sorunlarınızı ne yapıyoruz? Yorumlarda yazıyoruz arkadaşlar. Bu sorularınızı, görüşlerinizi yorumlarda bekliyorum. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın, iyi çalışmalar diliyorum.